Bugün de yine bir maç günü ve Beşiktaş'ımızın ilk 11'ini vereceğiz. Öncelikle maçla alakalı Beşiktaş'ımız bu akşam gerçekten çok zorlu bir sınava çıkacak. Biliyorsunuz bizim şampiyonluktaki en büyük maçlarımızdan birisi. Bir derbi kadar önemi olan bir maç. O yüzden bu maçı mutlaka kazanmamız gerekiyor. Aleykümselam Emre. Biraz yayını geç yaptık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hazırlıklarımız biraz uzun sürdü. Sesim net mi bu arada? Sesimle alakalı bir şey var mı? Onu da söylerseniz. Olcay hoş geldin kardeşim. Evet. Birazdan ilk 11'i vereceğim arkadaşlar. Sesle alakalı bir şey var mı? Sadece ses onayı alayım sizden. Ondan sonra devam edelim. Hoş geldin Furkan. Metin hoş geldin. Furkancığım takım uğurlama ile alakalı herhangi bir şey yok. Tamamdır. Emre teşekkür ederim. Furkan teşekkürler. Evet. Beşiktaş'ımızın 11'ini birazdan vereceğim. Sergen hocamız çok fazla bir sürpriz yapmamış. Zaten hani hepimizin kafasında beliren bir 11 ama en azından net 11'i verelim. Akşama kadar siz de rahat edin, ben de rahat edeyim. Çünkü çok önemli bir maç gerçekten. Bir Galatasaray bir Fenerbahçe maçı kadar önemli. Çünkü bu maçı eğer kazanırsak psikolojik olarak gerçekten rakipleri Galatasaray ve Fenerbahçe'yi çok zor durumda bırakacağız. Puan farkı zaten malum. Şu anda eksi 3 puanla bile 2 puan önde lideriz. Yani bay maçımıza sayarsak 5 puan farklı öndeyiz şu anda. Ama tabii bunun rehavetine kapılmamak gerekiyor. Çünkü Başakşehir çok önemli bir rakip. Ne olursa olsun geçen yılın şampiyonu. Bu sene ne kadar kötü giderlerse gitsinler. Gençler Birliği maçında hafta sonu 1-0 zor da kazansalar. Biliyorsunuz Beşiktaş'a geldiği zaman herkes çok farklı oynayabiliyor. Başakşehir'de belki çıkış olarak bizim maçımızı görebilir. O yüzden ne olacağı belli olmaz. Ama ben Sergen hocamızı ve çıkaracağı kadroya ve takıma çok güveniyorum. Bu akşam da güzel bir galibiyetle alacağımızı düşünüyorum bu maçı. 3 puan alacağımızı düşünüyorum. Maçın hakemi bildiğiniz üzere Cüneyt Çakır. Cüneyt Çakır'la alakalı biliyorsunuz çok fazla eleştiri var. Avrupa'da yönettiği maçlar, Türkiye'de yönettiği maçlarla alakalı. İnşallah bu akşam da Avrupa'da yönettiği maçlar gibi bir maç yönetir. Eyyam yapmaz, taraf tutmaz, gördüğünü çalar. Ve maçın VAR hakemi de Mustafa Öğretmenoğlu oldu. Yani inşallah dediğim gibi hem VAR hakemi olsun hem orta hakemi olsun. Gerçekten kim hak ediyorsa onun kazanacağı bir maç olur ki Beşiktaş'ımızın hak edeceğini düşünüyorum. Çünkü son haftalarda herkesin, taraflı tarafsız herkesin beğendiği futbol oynuyoruz. Onun dışında Beşiktaş'ımızda kart sınırında olan oyuncular var. Bu da çok önemli çünkü bir sonraki hafta Fenerbahçe ile karşılaşacağız biliyorsunuz. Vodafone Park'ta.
İsterseniz kart sınırındaki oyuncuları da söyleyeyim. Josef, Necip, Ghezzal ve Rozier arkadaşlar. Beşiktaş'ımızda 4 oyuncu kart sınırında. Murat Buzacı bu akşam skor ne olur abi demiş. Yani ben klasik her hafta aynı şeyi söylüyorum. Benim için skorun çok önemi yok. 1-0 olsun bizim olsun. Galip gelelim. Başka bir şey istemiyorum. Onun dışında hakemleri yenmemiz lazım demiş Murat tekrar. Sizlerden gelen yorumları okuyayım isterseniz. Bir skor tahminleri alayım. Bir de bizi nereden takip ediyorsunuz? Nereden izliyorsunuz? Sayımız biraz daha artsın. Birkaç dakika içerisinde ilk 11'imizi de vereceğim. İlk 11'imiz belli oldu. Aslında normalde dediğim gibi 2-3 gün öncesinden belli oluyor ama artık kritik haftalara girdiğimiz için maç günleri birkaç saat öncesinden veriyorum artık arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz 2 gün öncesinden, 1 gün öncesinden maç kadrosunu veriyordum. Ama artık sadece maç günleri, maça saatler kala veriyorum. Evet, hemen okuyalım. Abi Hollanda'da dersteyim, selamlar. Arda bizden de selamlar. Hayırlı cumalar Furkan. Kadroyu açıklayacağım Emirhan. Biraz daha beklersen kardeşim. 2-1 alırız demiş. Ati Timur herhalde. İzmir'den. 3-2 alırız demiş Emir. İstanbul'dan Beşiktaş Adalet herhangi bir skor yazmamış. Alanya'dayım abi demiş Love is back. Hasan Tüysüzoğlu hayırlı cumalar kardeşim. 2-0 yeneriz demiş İbrahim. Abi ceza almazlar inşallah sarı kartlar. İnşallah, çünkü Fenerbahçe maçı var arkasından. Biliyorsunuz bizde yıllardır bu şeydir artık her derbi öncesi kart sınırında hangi futbolcumuz varsa mutlaka kart görür. Bu artık yıllardır aynı şekilde. Yani maalesef bunun önüne geçemiyoruz ama bu akşam umarım futbolcularımız kart görmez. Çünkü önemli oyuncular Ghezzal, Rozier. O yüzden Zürih İsviçre'ye selamlar. Aykan. Abu 2 gol atacak gibi hissediyorum demiş Süleyman. İnşallah kardeşim. Ankara'ya selamlar Anıl Yerlikaya. Başakşehir bize gol atamaz demiş Umut Efe. Rıdvan'ı mı N'Sakala'yı mı atacak? Birazdan söyleyeceğim arkadaşlar. Ömer. Gürcistan'a selamlar bizden de Hasan Hasanov. Kardeşim benim. Gürcistan'a bizden selamlar. Bütün Gürcistan'da yaşayan Beşiktaşlı kardeşlerimize, Türk yurttaşlarımıza hepsine buradan selam olsun. Sivas'a selamlar. Emir 3-2 demiş. İsrafil Alan 3-0 demiş. İbrahim İnşallah hayırlı cumalar. O evet, oradan birisine karşılık vermiş. Hayırlı cumalar kardeşim Tarık, hoş geldin. 3-1 demiş Love is Back Almanya'dan. Bizim önümüze taş koymaya çalışacaklar. Bunun farkındayız demiş Murat. Yani bizim önümüze yıllardır taş koymaya çalışıyorlar. Biliyorsunuz adalet istiyoruz, adalet istiyoruz diyenler son 10 yılda 8 kere şampiyon oldular. O yüzden artık adalet bize dönsün. Adaleti aslında biz istiyoruz yıllardır ama Samsun'a selamlar. Uygulama için iOS'u... Evet. Ya iOS'la alakalı şöyle bir şey var. Eğer gerçekten yazılım konusunda kendisine güvenen bir arkadaş bulursak aslında iOS hazır. Sadece ufak tefek rötuşlar var. iOS'la ilgili işlem yapan arkadaşla yollarımızı ayırdık. Tam böyle uygulama bitti. O yüzden iOS uygulaması ile alakalı iOS yazılımından anlayan arkadaşlar varsa bizimle iletişime geçebilir. Sadece uygulamanın Apple Store'a aktarılması kaldı. Onun dışında zaten Haber Kontra uygulamamız Android'de, Google Play'de var. Bol bol indirin arkadaşlar. Eşinizin, dostunuzun, sevgilinizin, kardeşinizin bütün telefonları indirin. Bildirimleri açın. Siz ne kadar indirirseniz bizim bu canlı yayınlar, bu haberler, her şey devam edecek. Çekilişler yapacağız, formalar dağıtacağız. Beşiktaş ürünleri vereceğiz, yollayacağız Kartal Yuvası'ndan. Kadroyu nasıl açıklayacaksın? Sergen Yalçın mısın? Tamam kardeşim, eyvallah, sağ ol. Kadro bilgisi bize geliyor kardeşim. O şekilde takip edenler, daha öncesinden bizi bilenler biliyor zaten. Sen de takipte kalırsan her hafta herkesten önce kadroya hakim olursun, ulaşırsın. Abi Gürcistan'dan izliyorum, lütfen selam söyle. Hasan selam söyledim kardeşim. Herhalde kaynadı ya da duymadı. İstanbul'dan selamlar, hayırlı cumalar Emirhan. Kartal yürekli abim, sağ ol kardeşim benim. 2-0 alırız abi demiş Rıza. Çok önemli maç. Çok, öyle böyle değil, haklısın Proximo. Kesinlikle haklısın. Diyarbakır'a selamlar. 3-1 bizimdir demiş Ömer. Tarık Yıldız 3-1 alırız abi demiş. Kütahya'ya hayırlı cumalar. İbrahim Ege. Evren 2-0 alırız demiş. Paşaoğlu Nihat Yozgat'tan 3-1 alırız demiş. İnşallah. Yani dediğim gibi 1-0 olsun bizim olsun. Anıl Yerlikaya'yı 3-0 bize demiş. İbrahim Balbal 3-1 Beşiktaş alır Van. Van'a selamlar. Yalova'ya selamlar abi demiş. Bizden Yalova'ya selamlar kardeşim Aziz. Böyle arada o kadar çok tık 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 peş peşe okuyorum ki küfür sallasanız onu da okuyacağım yani. Neyse. Van'a selamlar. N'Koudou sağ tarafta daha iyi oynamıyor mu? N'Koudou bence 20 dakikalık oyuncu. Her zaman 70'te Sergen hocamız da zaten onu yapıyor genelde. 70'ten sonra al çatır çatır karşı defansı yıpratsın, o şey yapsın. Çıkarsın Abu'ya, Cenk Tosun'a, Larin'e gol attırsın. Onun dışında N'Koudou bence 90 dakikalık bir oyuncu değil. İzmir'e selamlar Mertcan. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Eagle. Abi Hollanda'ya selam, Hollanda'dan selam. Bizden de selamlar kardeşim. Onun dışında bakalım. Evet, yavaş yavaş ilk 11'e geçelim. Çok teşekkür ediyorum Hasan Hasanov. Biz teşekkür ederiz kardeşim, ne demek. Çorum'a saygılar. Selamlar. En büyük Beşiktaş. 4-0 alacağız demiş Murat Buzacı. Sivas'a selamlar. 2-0 abi inşallah demiş Arda. Samsun'dan selamlar. Uygulama iOS uyumlu değil. Evet kardeşim, uygulamayla alakalı dediğim gibi iOS'a da çıkacak yakında. Çok bekleyen var. Benim eşim dostum da hep iPhone kullanıyor. Ben kendim Xiaomi kullanıyorum.
Kendim kullanırken Google Play'den indirmek yetiyor ama yakında iOS'ta çıkacak. Merak etmeyin. Burdur'a selamlar Süleyman. Taş falan yok. Taşı kırar bu takım diyor Seyit. İnşallah kardeşim. Abi alalım da skor fark etmez. Aynı fikirdeyim. Emre. Hakkari Yüksekova Hudut özel birliklerinden selamlar. Bizden de selamlar. Bütün askerlerimize, Mehmetçiklerimize buradan selam olsun. Uşak'tan saygılar demiş Cihan. 1-0 olsun bizim olsun. Aynı şekilde kardeşim. 1-0 olsun. 1-0'da 3 puan, 5-0'da 3 puan. Önemli olan burada 3 puan biliyorsunuz. O yüzden bakalım. Şimdi yavaş yavaş ilk 11'e geçiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Beşiktaş'ımız, selamlarınızı ileteceğim, birazdan okuyacağım, tekrar devam edeceğim. Zaten sayımız da yavaş yavaş artıyor. 81 kişi olduk şu anda. 100 kişi falan olursak gayet iyi olur. Sizden ricam yayını paylaşın arkadaşlar. İletin Beşiktaşlı arkadaşlarınıza. Daha fazla kişiye ulaşalım. Tıpkı bu takımı uğurladığımız günkü gibi birçok arkadaşımız paylaşmıştı yayınımızı. Çok kişiye ulaşmıştık. Bugün de aynı şekilde yayını paylaşırsanız ilk 11'imizi herkes öğrensin. Malatya'ya selamlar. Ben uygulama yüklüyorum ama doğrulama şifresi istiyor. Uygulamayla alakalı doğrulama şifresi yok. Bir kontrol ederiz. Bir kimseden de bununla alakalı bir şey gelmedi. Abi Antalya'dan selamlar. Kerem Çabuk. Aleyküm selam. 3-1 alırız inşallah demiş Arda. Abi 11'i mi söyleyeceğim demiş Eyüp. Aynen kardeşim. Birazdan 11'i veriyorum. Abi selam söyle. Bandırmadan selamlar. Atahan. Bandırma'ya selamlar kardeşim bizden. Abi lütfen Hollanda'ya selamlar Arda. Tekrar tekrar söylüyorum. 3 farklı biz alacağız demiş. Evet şöyle biraz bayağı birikmiş. Dorukhan oynuyor mu? Ya Dorukhan artık bence siz de silin. Sergen hocamız sildi zaten kafasından. Tamam Tuncer. Söylüyorum ilk 11'i. Haklısın. Tamam çok pardon. Cuma'ya gideceğiz diyenler var. Hemen 11 açıklıyorum o zaman. Çok fazla oyalamayayım sizi. Zaten görsel anlamda da birazdan paylaşacağım. Beşiktaş'ımız bu hafta Başakşehir karşısına yine güzel bir 11'e çıkacak. Sadece bir sürpriz var bende. Geçen haftaki kadroya çok fazla oynamamış Sergen hocamız. Garanti bir kadro. Artık zaten Sergen hocamız kadroya çok dokunmuyor. Kazanan kadroyu çok bozmuyor. O yüzden ufak tefek bir değişiklikler yapmış takımda. Onun dışında kadromuz gayet iyi. Zaten maç içerisinde oyuncu değişiklikleriyle de bir şekilde maçı çevireceğiz. Bir şekilde alacağız maçı. Güveniyoruz hocamıza.
Beşiktaş'ımız kalede Ersin'le başlıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bir ara kan şekeri düşmüştü 2 hafta önce antrenman maç öncesi. Maça çıkamamıştı. Ama geçen haftaki maçta en son Gaziantep'te oynadığımız maçta kaleyi Ersin korumuştu. Hataları vardı. Elinden çok fazla top kaçırdı. İnşallah bugünkü maçta elinden top kaçırmaz. Ersin'le alakalı o tarz hatalar maalesef oluyor. O da toparlayacak genç oyuncu. Kalede Ersin'le başlıyoruz. Sağ bekte Rozier. Savunmanın ortasında Vida, Wellington. Sol bekte N'Sakala arkadaşlar. Gaziantep maçında Rıdvan'la başlamıştı Sergen hocamız. Ama sol bekte N'Sakala ile başlıyoruz bu maçta. Orta saha yine güzel. Josef, Atiba, Ljajic. Orta sahamız yine güzel arkadaşlar. Ljajic her gün üzerine katarak ilerliyor biliyorsunuz. Biraz daha hareketleniyor, biraz daha performansını yükseltiyor. Sergen hocamız da onu oynatıyor her maç. Daha da takımı alıştırıyor. Çünkü gerçekten kalan haftalarda Ljajic'e çok ihtiyacımız var. Onun tekniğine, onun futbol bilgisine çok ihtiyacımız var. O yüzden Sergen hocamız da Ljajic'e şans veriyor. O yüzden orta sahada Josef, Atiba, Ljajic üçlüsü olacak. İleride de sağ tarafta Ghezzal, sol tarafta Larin, forvette de Abubakar şeklinde arkadaşlar. Tekrar edecek olursak kalede Ersin, sağ bekte Rozier, savunmanın ortasında Vida Wellington, sol bekte N'Sakala, orta alanda Josef, Atiba, Ljajic, İleri üçlümüzde Ghezzal, Larin, Abubakar şeklinde olacak arkadaşlar. Bu akşam oynanacak Başakşehir Beşiktaş maçının ilk 11'i budur arkadaşlar. Bu şekilde çıkacak Beşiktaş'ımız. İnşallah bu akşam maçı kazanırız. Diğer rakiplere, Galatasaray ve Fenerbahçe'ye de psikolojik olarak üstünlüğümüzü daha da fazla kurarız. Çünkü böyle olduğu zaman direkt 8 puan fark olacak her ikisiyle de. Onlar o 8 puanın farkı kapatmak için mutlaka galibiyet için çıkacaklar. Hatalar yapacaklar maçlarında. O yüzden Beşiktaş'ımıza güveniyoruz arkadaşlar. Durum bu şekilde. Evet, izleyici sayısı azaldı. İlk 11'i verdik. Herkes gidiyor şimdi. O yüzden biz de çok uzatmayalım. Yayını bitirelim yavaş yavaş. Evet, Visca evet Gençler Birliği maçına son dakikalarda girmişti. O yüzden muhtemelen bu maçta Visca başlayabilir. Visca'nın karşısında N'Sakala olması beni de düşündürüyor ama muhtemelen Sergen hocamız onunla alakalı düşünmüştür. Antrenman performanslarına göre mi artık bilmiyorum. Hani N'Sakala'nın savunma yönünün daha güçlü olduğu için böyle bir şey düşündü bilmiyorum ama ben her halükarda normal şartlarda her iki futbolcu da eğer sağlıklıysa Rıdvan'ı oynatırım. Hatta geçen hafta benim ideal kadrom bu demiştim Gaziantep maçında. Çünkü N'Sakala'nın yerine Rıdvan'la başlamıştı. O yüzden bu hafta da N'Sakala ile başlıyoruz. O şekilde arkadaşlar. 11'i tekrar söylüyorum yeni katılan arkadaşlar için.
Kalede Ersin, savunmanın sağında yani sağ bekte Rozier, savunmanın ortasında Vida Wellington, sol bekte N'Sakala, orta alanda Josef, Atiba, Ljajic. İleri üçlümüz değişmiyor. Ghezzal, Larin, Abubakar arkadaşlar. Beşiktaş'ımızın bu akşam Başakşehir karşısına çıkacağı ilk 11 bu şekilde. İnşallah bu akşam çok önemli, belki de ligin en önemli maçı bu maç. Gerçekten çok önemli. İkinci önemli maçı da bence Toki Arena'da, Galatasaray'ın stadı Toki Arena'da oynayacağımız maç çok önemli. Ama önce bu maçı geçmemiz gerekiyor. Vodafone Park'ta Beşiktaş'ımızın Fenerbahçe'yi yeneceğini düşünüyorum. Ama en önemli bence kalan haftalardaki en önemli iki maçımızdan birincisi bu maç. Başakşehir maçı. İkincisi de Toki Arena'daki Galatasaray maçı. İnşallah alırız ve devam ederiz. Okunan ezanlar yüzü suyu hürmetine inşallah yeneceğiz demiş Semih. İnşallah kardeşim. Dualarımız bu akşam Beşiktaş'ımızda. Şimdilik benden bu kadar. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Birazdan görsel olarak da zaten ilk 11'i şu anda yayına henüz katılan arkadaşlar merak etmesinler. Birazdan ilk 11'i hem uygulamamızda hem de Haber Kontra uygulamamızda hem de Instagram hesabımızda görsel olarak paylaşacağız. Herkese hayırlı cumalar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.